Yol kenarlarındaki şu kayalıklara bakın. Dev asa kameraya bile girmiyor. Kameranın açısına girmiyor ya. Bakın. Kaç tane. Muhteşem. İçlerinden ağaçlar çıkmış ya. Japonya'da da bu tarz kayalıklar vardı ama bu kadar değil yani. Böylesini görün. Bunlar doğal. Japonya'dakiler genelde başka bir yerden işte bu tarz böyle doğal havası vermek için getirilmiş böyle kocaman kayalıklardı. Fakat burası doğal. Yani öyle. Herhangi bir yerden zaten getirilemez. O kadar kocaman büyük ki. Ben buna dev asa diyorum. Dev gibi.